Kolay gelsin. Evde yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum.
Video.
Yardımcı olabilir misin?
Merhaba dostlar, bugün yeni bir seriyle başlıyoruz. Önceki videoda hangi arabayla başlayalım diye bir yorum paylaşmıştım ama dönüş olmadı. O yüzden bugün yeni bir şeyler deneyeceğiz. Şöyle büyük harflerle yazalım. Hmm. Tamamdır.
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there. You took out Eddie, scored the babe. Have you thought about what's next? I don't think there's anyone out there that can beat you.
We like what we see. There's room in my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be?
Hey, the party's kicking and they want their star. You better get here quick. Quick. Hello? Hello? Hello?
Yeah, everything's cool. I just had to take care of a, a little problem.
I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya.
Evet, arabayı nazik ol diye verdi bize. Şimdi basacağız işte. Herkes biliyor bu tür şeyleri.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend.
Açıklamaya gerek yok.
I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview. Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as S M S. I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use. Read the instructions to find out how it works. Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know.
Sus karı sus.
I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
Heh. Telif haklarından dolayı müzik kapalı doğal olarak. Araba olarak da tam olarak aklımda bir şey yok. Toyota ve Nissan olabilirdi aslında ama.
Yo, Rachel, heads up on some runs for you. Bunch of losers gathering for some racing. Now it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending you the locations right now. I see you there.
Hey, Rach. What up, girl? Word on the wire is that there's some action brewing in Fort Union. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem. My boys say it's easy pickings, so I thought you might want in.
Şöyle paraları alarak geçelim.
Good luck. I'm out.
Acelemiz yok nasıl?
<laughs> Man, you got to be kidding me. Dial down your ego, kid. Just 'cause you're in Rachel's car don't mean anything. Throw down some cash and let you loose. No mercy. See you at the finish line, son.
Stres şarkı gibi dönüyoruz şu an. Evet, ne zaman biter abi bakalım. Düzel artık. Hay başlarım öyle işe ya. Geçeriz ama ya. Geçeriz değil mi? Yok ya, bunun zorluğu düşük. Bu oyunun zorluğu düşük. İlk maçımızı aldık.
Hey, dude. What's the holdup? You lost or something? The car lot is on the mini-map. Hurry up and get over here. I don't have all night.
Yine bir şeyler vızıldadı. Neyse artık.
Şu sese bak ya.
Hey, what are you doing in Rachel's ride? Oh, you're that dude I heard about.
Ya sus sus sus.
Well, let's welcome you the right way.
Vermeyeceğim işte ya.
All out sprints. See you at the end.
Şöyle bir çelme takalım. Gayet iyi. Misal şu an beni çok kötü geçmeleri lazım ama. Aynı ananı. Tamam. Dur. Şimdi. Ee, yok ya. Gidin yok. Bunu kapatmak istiyorum ama zorluk ayarı yok. Skor. Yok oğlum. Zorluk ayarı yok. Onun da mı, onun modu vardır büyük ihtimal. Belki sonradan açılır ya. Çok sıkıcı böyle. Rekabet olmalı. Çarpacağız. Gayet iyi.
Hey man, I want my car back. You better haul over here ASAP,
Araba sevdası ha?
or I'm putting the word out on you, and that means no more racing till I say so. Get over here, now.
<laughs> Dur dur dur. Bir şey var orada.
Oraya geçebiliyor muyuz ki? Neyse daha sonra alırız. Oraya geçemiyoruz sanki. Oraya nasıl geçeceğiz ya? Gidilebiliyor mu ki oraya? Bir deneyelim bakalım. Gidilmiyor işte. Bug falan mı var oyunda? Evet, sonunda buradayız.
Finally, where have you been with my ride, huh? There better not be a single mark on it. Sam claims you can drive. Maybe so, but you ain't using my ride. Use your cash to pick out a set of wheels. I'll call you later. Oh, hey, I forgot. Samantha called. Your insurance payout just came through, so she wired it over. This should be enough to cover the cost of any one of these rides. I'll check in with you later.
Şimdi ne alacağız bilmiyorum ben. Bir iki seçeneğimiz daha var. Açıkçası bu ikisini hiç kullanmadım. yüz altı neyse de.
Endline'ları da düşük, öyle yüksek değil. Yok ya, yüz altıya da kullanmadım ben. Hep Amerikan versiyonu oynadım bugüne kadar. Bir farklılık mı olsun? Opel de çok çirkin be. yüz altı da çirkin ama sempatisi var. Öyle bakalım.
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. And don't bother looking for races 'cause there's nothing going on. Don't keep me waiting again.
Çekişe bak be.
See you there.
Gayet iyi bence. Yok, J stokta çalışmıyormuş ha. Biraz hantal geldi bana ama. Bakalım ya. En kötü değiştiririz sonrasında. Gel buraya. Kaçma öyle ha. Kapanma sesi geldi ama bir şey kapanmadı. Şunlardan kaynaklı. Aynen. Büyük ihtimal. Neyse dönüşte alırız artık. Daha gitsin be. Gel buraya.
Let me give you the four one one. Everything in the Bayview race scene goes through me. And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook. All it takes is the right cred and the proper connections. Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up.
Hey, dude. Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Come on, I'll show you where you can store your rides. Yo, here we are. Your own personal space. You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride.
Buradan da bir bakalım diyecektim ama şöyle bir yapalım. Yoktur buradan da. Yok. Şöyle tuşlara da bir bakıyorum. Ekledim moda yabancıyım çünkü biraz da. Tamamdır. Bugünlük öğretici yeterli. Gerçi öğretici ilk yarışları da yarışları da yaptıktan sonra bitiyor ama öğretici olarak bunları kabul edelim. İlk seri için yirmi dakika yeterince uzun bence. Esenlikler dilerim.